Merhaba arkadaşlar. İlkdersim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlkdersim YouTube kanalımız ilkokul 1. 2. 3. 4. sınıflara ve velilerine yönelik etkinlikler paylaşan bir eğitim kanalıdır. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersi KUVVETİN CİSİMLER ÜZERİNDEKİ ETKİLERİ konusunu işleyeceğiz. Kuvvet nedir? Hareket halindeki bir cismi durduran, duran bir cismi hareket ettiren ya da cismin yönünü veya şeklini değiştiren etkiye biz kuvvet diyoruz. KUVVETİN CİSİMLER ÜZERİNDEKİ ETKİLERİ. Günlük yaşamımızda cisimleri çekerken ya da iterken üzerlerine kuvvet uygulayarak onları hareket ettiririz. Cisimleri çekerken uygulanan kuvvete çekme kuvveti, cisimleri iterken uygulanan kuvvete ise itme kuvveti adı verilir. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar, itme kuvveti ve çekme kuvveti nasıl yapılmaktadır görüyoruz. KUVVETİN cismin hareketi üzerine etkileri. Kuvvet, cisimler üzerinde farklı etkilere neden olabilir. Duran bir cismi harekete geçirebilir. Hareket halindeki bir cismin ise hızlanmasına, yavaşlamasına ya da durmasına sebep olabilir. Hareket halindeki bir cisme hareket yönüyle aynı yönde kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır. Hareket yönüne zıt yönde kuvvet uygulanırsa cisim yavaşlayabilir ya da durabilir. Hızlanma, yürüyen insanın koşmaya başlaması gibi belli bir hız ile hareket eden varlığın daha hızlı hareket etmeye başlamasıdır. Şekilde görülen arabayı örnek olarak alırsak arkadaşlar, hareketin yönüyle kuvvetin yönü aynı yönde olduğunda araba ne yapacak? Hızlanacak değil mi arkadaşlar? Uygulanan kuvvetin yönü hareketin yönüyle aynıysa ne oluyordu? Kuvvet uygulanan cisim hızlanıyordu değil mi?
Yavaşlama ise bir hareketlinin hızını azaltması demektir. Koşan insanın yorularak yürümeye başlaması gibi. Belli bir hızla hareket eden cismin daha yavaş hareket etmesidir. Aracın hareket yönüyle araca uygulanan kuvvetin yönü birbirine zıt ise ne olacak? Araç yavaşlayacak ya da duracak, değil mi arkadaşlar? Uygulanan kuvvetin yönü hareketin yönüne zıt ise kuvvet uygulanan cisim yavaşlar ya da durur diyoruz. Ancak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hareket halindeki bir aracı hiçbir zaman ters yönde bir kuvvet uygulayarak durdurmaya çalışmayalım. Tehlikeli sonuçlarla karşılaşabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Hareket halindeki cisimlere farklı yönlerde itme ve çekme kuvvetleri uygulayarak cisimlerin hareket yönü değiştirilebilir. Örneğin bir arabanın direksiyonunu çevirerek arabaya farklı yönde bir kuvvet uygulanması sağlanır ve araba yön değiştirir. Kuvvetin cismin şekli üzerine etkisi. Bakır bir teli iki tarafından aşağıya doğru ittiğimizde telin şekli değişir. Teli iki yönden aşağı doğru iterek tele bir kuvvet uygulamış oluruz. Bu işleme bükme denir. Bir balonu iki ucundan çekerek esnetip uzatabiliriz. Balonu iki ucundan çekerek uyguladığımız bu işleme germe denir. Süngerin şeklini de bir elimizle itip bir elimizle çekerek değiştirebiliriz. Bir cisme bir elimizle itip bir elimizle çekerek uyguladığımız kuvvete sıkma denir. Evet, tel, balon ve süngerle ilgili bükme, germe, sıkma işlemlerini resimlerde görüyorsunuz arkadaşlar. Cisimlere sıkma, germe ve bükme gibi kuvvetler uygulayarak cisimlerin şekillerini değiştirebiliriz. Bazı cisimler uygulanan kuvvetin etkisi kalktıktan sonra eski haline dönebilirken bazıları eski haline dönemez. Uygulanan kuvvetle şekli değişen, uygulanan kuvvet ortadan kalktığında eski şekline dönen cisimlere esnek cisimler denir. Yay, lastik ve sünger gibi maddeler esnek cisimlerdir. Ancak uygulanan kuvvet çok büyük olursa esnek cisimler esneklik özelliğini kaybedebilir ve eski haline dönemeyebilir. Uygulanan kuvvetle şekli değişen, uygulanan kuvvetin etkisi ortadan kalktığında da eski haline dönemeyen cisimlere de esnek olmayan cisimler denir. Örneğin cam, tebeşir ve teneke gibi maddeler esnek olmayan cisimlerdendir.
Kanalımıza destek olmak için ekranın sağ alt kısmındaki abone ol görseline tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.